Büyük çöküş, dünya savaşı, büyük resesyon. Son yıllarda sosyal medyada salgın gibi yayılan bir komplo teorisi var. Başında kullandıkları abartılı kelimelerle sorunun ne kadar büyük olduğuna ikna etmeye çalışıyorlar. Peki gerçekten haklı olabilirler mi ya da bizim görmediğimiz neyi görüyor olabilirler? Bu komplo teorisyenlerinin liderliğini ünlü Bridgewater Hedge Fund'un kurucusu Raymond Dalio çekiyor. Sempatik bir adam. Ancak sadece o değil, binlerce ekonomist ve analist de aynı şekilde düşünüyor. Söyledikleri iki argümandan biri dünya faiz yüküyle bileşik olarak artan devasa bir borç batağında. Borçlar gelirlerden hızlı artıyor. Doğru mu? Kesinlikle evet. Ve deniyor ki bunun tek çözümü kaldıraç azaltma ya da daralma ya da başka bir deyişle büyük resetlenme. Diğer argüman varlık balonu. Gayrimenkul fiyatları ve borsa endeksleri başta olmak üzere varlık fiyatları şişmiş bir balon ve bunun patlaması an meselesi. Bu konuda 1929 gibi sansasyonel örnekler veriyorlar. Fakat burada bir sorun var. Bu tahminler her yıl yapılıyor ama gerçekleşmiyor. Sürekli daha ileri bir tarihe güncelleniyor ve bu arada piyasalar aksine yükseliyor. O halde bir yerde bir mantık hatası olmalı. Bence bu önemli konuya bir 10 dakikanızı ayırın. Çünkü 21. yüzyılın belki de en büyük fırsatını görebilmek için biraz derine dalacağım. Bu videoda her iki argümanı da analiz edip sonuçlandırmak çok uzun ve karmaşık olacağı için bugün ağırlıklı olarak balon konusuna odaklanıyorum. Diğerini de başka bir gün konuşuruz. Basit olarak bir varlığın diğer varlıklardan ayrışarak gerçek değerinin çok üzerinde şişmesi durumuna balon diyoruz. Konut fiyatları, emtialar, hisse senetleri hiç fark etmez. Fiyatların artık temel değerlerle değil, saf spekülasyon ve heyecanla yönlendirildiği evre. Peki güncel duruma baktığımızda ortada bir balon var mı? Önce gerçek hayattan gidelim. 2018'deki market harcaması ile bugünün harcamasını kıyasladığımızda eskisinden çok daha fazla harcamıyor muyuz? Barınma giderleri, gıda fiyatları, işçilik ücretleri, enerji fiyatları arttı. Arabanı bakıma götürsen, lastik değiştirsen ya da ne bileyim bir restoranda yemek yesen onlar da arttı. Yani gerçek hayatta genele yayılan bir enflasyon var. Türkiye'de TL'den ötürü daha yüksek, ABD'de dolardan ötürü daha düşük de olsa gerçek bu. Peki her şeyin fiyatı arttıysa balon nerede? Borsa endekslerinde ya da konut fiyatlarında mı? Onlara da bakalım. Pandemide yaşanan kısa süreli aşırı hareketleri normalize etmek için 2018'den itibaren yaklaşık 8 yıllık bir süreci esas alacağım. Şu an zirvede olan S&P Ocak 2018'den bu yana %138-140 artmış. Tamam, reel getiri anlamında enflasyondan daha hızlı arttı ortada. Aynı dönemde konut fiyatları ortalama %73 artmış.
Bu rakamları tam olarak anlamlandırabilmek için M2 para arzı ile karşılaştıralım. M2 para arzı Ocak 2018'de 13.8 trilyon dolar, şu anda 22 trilyon dolar. Yani yaklaşık %60 artmış ve artmaya devam ediyor. Bu da ABD'de hissedilen gerçek enflasyonu açıklıyor. İşte yanılsama burada. Varlıklar şişmiyor. Aksine gerçek hayatta da varlık piyasalarında da para arzı arttığı için para değer kaybediyor. S&P'deki fazladan artış bir balon sayılır mı? Bunu anlayabilmek için biraz geriye çekilip tarihteki ünlü balon örneklerini bir gözden geçirelim. Tarih bize 400 yıldan beridir çok önemli bir ders veriyor. Bir yerde aşırılık olmadan patlama olmaz. Bu da varlık fiyatlarının gerçekten balonlaşmasıyla oluşur. Tarihteki ilk örnek 1630'larda yaşanan lale soğanı krizi, diğer adıyla lale çılgınlığı. Bu çok önemli bir örnek çünkü bundan sonrakiler de benzer yapıdaki krizlerdi. Önce bir hastalık sonucu değişime uğrayan nadir lalelerin aşırı yüksek fiyatlara satılmasıyla başlayan süreç sonra sıradan lalelere sıçradı. Yaklaşık yarım kilo lale soğanına o dönemde lüks bir ev parası verdiler. Evet, şimdi söyleyince saçma oluyor ama o zaman insanlar tam olarak bunu yaptı. Aşırı spekülasyonun en saçma örneğiydi. Sonrası tabii ki büyük bir çöküşle bitti. Ya da 1929 buhranı nasıl başladı biliyor musunuz? Öyle her şey bir anda olup bitmedi. Öncesinde kükreyen 20'ler denilen muhteşem bir zenginlik dönemi yaşandı. Birinci Dünya Savaşı'ndan çok güçlü çıkan ABD'de inanılmaz bir ekonomik coşku vardı. Üretim ve verimlilik artıyordu, diğer yandan ücretler ve tüketim de artıyordu. Söylenen şey şuydu, bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Telefon ve telgrafın yaygınlaşmasıyla beraber iletişim ve dolayısıyla ticaret kolaylaşmıştı. Ve insanlar ülkenin her yanında duydukları zenginlik hikayeleriyle coşkuya kapılıp tüm paralarıyla hisse senetleri aldılar. Bu öyle bir noktaya gelmişti ki artık ellerinde olmayan paralarla kredili ve kaldıraçlı şekilde bile satın aldılar. İçindeyken kimse ortada bir balon olduğunu fark etmedi. Düşüş insanlar için hayal bile değildi. Çünkü bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. O kadar güvendiler. Ekim 1929'da kimsenin beklemediği o büyük buhran başladı ve yıllarca devam etti. Daha yakın bir örnek .com krizi. İnternetin yeni yeni yaygınlaşmaya başlamasıyla internet şirketlerinin hisseleri inanılmaz bir değerleme trendine girdi. Yatırımcılar akılda kalıcı domain isimlerinden başka pek de bir şey olmayan bu girişimlere milyonlarca dolar aktardı. Şirketlerin gerçek değeri ile piyasa değeri arasında uçurumlar vardı. Ama insanlar buna hiç aldırmadan satın almaya devam ettiler. Kimse gerçek değerle ilgilenmiyordu. Düşünülen tek şey almazsam kazanç fırsatını kaçırırım endişesiydi.
.com balonu da tarihte yerini aldı. Bu krizden sonra insanların aklında bir şey belirdi. Bir yatırım yapacaksam konuttan daha sağlam ne olabilir ki? Bankalar icat ettikleri yeni bir sistem ile başvuran herkese bol bol kredi veriyordu. Ve konut kredileri patlaması yaşandı. Bankalar bu borçları komisyon karşılığı yatırım bankalarına satıp hem üzerlerindeki yükümlülükleri atıp hem de garanti kazanç elde ediyorlardı. Bankalar halinde memnundu. Ne kadar çok müşteri o kadar çok para. Daha devamı var ama asıl konu şu. Bu finans kuruluşları herkesin gözü önünde öyle bir üç kağıt yaptılar ki bu arada herkes gelirlerinden çok daha fazla borçlanmaya devam etti. Herkesin aklındaki tek düşünce şu: konut fiyatları düşemez. Ve borçlar öyle bir noktaya ulaştı ki ta ki bir gün ödenememeye başlayana kadar. Finalde her şey anlaşıldığında artık çok geçti ve konut piyasası çöktü. 2008 finansal krizi yaşandı. Daha pek çok kriz sayabilirim ama bu krizlerin ortak özellikleri var. Her krizden önce bir varlık sınıfı diğerlerinden ayrışıp gerçek bir balon haline geliyor. Bu arada borç da bir varlıktır. Eskiden kulaktan kulağa, şimdi ise medya yoluyla insanlara her şeyin mükemmel olduğu algısı yerleştiriliyor. İnsanlar korkusuzca bu varlıklara tüm parasını yatırıyor. Hiç şüphe yok. Hatta o kadar güveniyorlar ki borçlanarak bile yatırım yapmaya devam ediyorlar. Diğer ortak özellik, her balonun altında bir yenilik hikayesi yatıyor. Bu lale çılgınlığında dünyanın ilk vadeli işlem sözleşmeleriydi. 1920'lerde kaldıraçlı ve kredili alımlar, 99'da internet, 2008'de konut kredileri üzerinden icat edilen karmaşık finansal ürünler. Yani her balonun temelinde bir yenilik fikri vardı. Burada çok önemli bir soruya değinmek istiyorum. Balon kötü bir şey mi? Balonları nebulalar gibi düşünün. Yıldız fabrikaları gibi. İçinde büyük bir zenginlik vardır. Yeni yıldızlar yeni zenginler üretir. Balonlar sabırlı ve doğru kullanılması durumunda bizim gibi sıradan vatandaşların servet edinmesi için müthiş fırsat. Diğer tarafta da zamanın büyüsüne kapılıp içeride kalacak çoğunluk için büyük bir yoksulluk dalgasının başlangıcıdır. Bu noktada bir şey söylemek istiyorum. Şu ana kadar hep finansal perspektifle konuştum. Bunların altındaki asıl gerçeği bir de kendi bakış açımla anlatmak istiyorum. Bana göre 21. yüzyılda dahi tüm parasal sistemin temelinde tek bir şey yatıyor. Emek değer. Basitçe insanın üretim sürecinde harcadığı emek ve zamanın takas değeri. Bu konu tanımsal, teorik ve pratik olarak yüzlerce yıldır tartışılıyor.
Adam Smith ve Ricardo'nun bu konudaki fikirlerini okumak fayda sağlayacaktır. Ama açıkçası Karl Marx'ın değer teorisi yaklaşımını bazı farklılıklar nedeniyle odaklanılması gereken asıl noktaya daha yakın buluyorum. Kullanım değeri, marjinal fayda ya da fiyat konularına girmiyorum ya da kastettiğim şey bir kapitalizm eleştirisi değil. Modern parasal sistem ve dolaşımdaki servetin temeline değiniyorum. Sermaye, kapital ve toplum ilişkisindeki aşırı çarpıklığı görmek zorundayız. Emin olun çok ciddi kolektif sorunlarımız var. Bu borç ve balon ilişkisi de aslında bir servet transfer mekanizması. Parasal sistemin pratiği yüzlerce yıldır hiç değişmedi. Toplumda keskin bir şekilde ayrışan iki farklı yapı var. Sermaye grubu ve halk. Sermayenin üretim sürecinde yaratılan toplam değerdeki payı yükselirken emek değeri üreten halkın payı düşürülüyor. Emek değerin karşılığı olan ücretleri öyle bir sınırda tutuyorlar ki halk temel ihtiyaçlarının dışına çıktığı anda borçlanıyor. Mesela bugün kredi çekmeden ya da borç almadan evlenebilen, tatile gidebilen ya da ne bileyim ev, araba alabilen kaç kişi kaldı? Burada bahsettiğim emek üreten kişileri vasıfsız işçiler olarak düşünmeyin. Doktor da, öğretmen de, mühendis de, tesisatçı da işçidir. Hepsi konvansiyonel ya da nitelikli emek değeri üretir. Yani toplumun sermaye sınıfından arta kalan kısmından bahsediyorum. Bu balon denilen şey de bana göre şu. Enflasyon ile transfer edilen emek değerin sermayenin servet büyütme hızına yetişememesi nedeniyle toplu bir ödeme alma biçimi. Yani sermaye zamanla kendisine üretim kapasitesinin üzerinde bir servet transferi yapmıştır. İşte bu noktada bir varlık balonu oluşturulur. Maksimum sayıda insanın gerçek varlıkları ile katılımı sağlanana kadar balon şişmeye devam eder. Zengin olmanın çok kolay olduğu algısı empoze edilir. Ve katılımcı sayısı arttıkça balonun içindeki gerçek değer likiditesi artar. Çünkü halk mevcutta sahip olduğu gerçek varlıkları çok daha büyüyeceği inancıyla bu havuza sokar. Gerekirse evini ipotek eder, mallarını satar, krediyle borçlanır. İşte büyük parasal genişleme yapılmasının gerçek amacı budur. Bu sayede varlık balonu sermaye tarafından yapay olarak şişirilirken halk da aldığı kredilerle gelecekte üreteceği emek değeri de bu balonun içine aktarır. Yani kendi geleceğini ipotek eder. Balonun içinde gerçekten bir zenginlik oluşur ama kimse bu zenginliği alıp çıkmak istemez. İnsanlar önce zenginleştiğini düşünür. Tam bir inanç sağlanana ve maksimum katılımcıya ulaşılana kadar varlık balonu şişmeye ve içeride biriken gerçek servet büyümeye devam eder. Bunun balon olduğunu söyleyenler bizzat katılımcılar tarafından toplumdan dışlanır ve bir gün her şeylerini kaybederler. Az önce tarihten örnek olarak verdiğim tüm balonlarda hep aynı şey yaşandı. Önce insanlar zenginleştiğini hissetti, sonra sisteme dahil olan hatta olmayan halk yoksullaştı. İyi de bu insanlar daha düne kadar farklı servet birimlerine sahiptiler.
Ama artık yoksul ve borçlu haldeler. Bu servet havaya uçup buhar mı oldu? Servet buhar olmaz. Finalde bu kayıp servetin kimin eline geçtiğini sorguladığınızda toplu bir ödeme yapıldığını göreceksiniz. Finansal analiz yaparken aslında neyi arıyoruz biliyor musunuz? Bir sonraki servet transferinin nereden yapılacağını. Ben servet düşmanı değilim. Çalışan, üreten, değer yaratan kazansın. Fakat bugün toplumların en çok kazananları ne çalışmaktadır, ne risk almaktadır, ne de inovasyon yaratıp bir değer üretmektedir. Marx'ın da söylediği gibi toplumun çalışan üyeleri hiçbir şey elde etmezken her şeyi elde edebilen üyeleri hiç çalışmamaktadırlar. En iyisi biz mecbur bırakıldığımız finansal yorumlamaya geri dönelim. Çünkü bunu değiştiremeyiz. Bizzat katılımcılar bunun değişmesine ilk karşı çıkacak olanlardır. Elimizden kazanmaya çalışmaktan başka bir şey gelmiyor. Bugün tam anlamıyla balon diyebileceğimiz özelliklere uyan hiçbir şey yok. Ama bir baloncuk var. Yapay zeka temelinde yükselen Nvidia, OpenAI gibi şirketlerde sıkışan likidite bir noktada serbest kalarak piyasanın dengesi yeniden sağlanacaktır. Peki bu küçük krizi aşmak için piyasanın diğer krizlerde olduğu gibi paramparça olmasına gerek var mı? Açıkçası hiç sanmıyorum. Çünkü baloncuklar her devirde olmuştur. Düzeltme dediğimiz dönemlerde zaten bu baloncukları söndürerek piyasayı dengelemek için var. Şu an balon denilen bu kategorideki değerlemeler tarihteki hiçbir balon kadar aşırılığa ulaşmış değil. Ve daha önemlisi insanlar şüpheci yaklaşıyor. Oysa gerçek bir balonda şüphe yoktur. Aksine piyasaya müthiş bir güven vardır. Bence henüz balon denilebilecek şartlara yakın bile değiliz. Peki bunca uyumsuzluğa rağmen komplo teorisyenleri yine de haklı çıkabilirler mi? 2022'den beri süregelen büyük çöküş komplo teorileri her yıl başarısız olmasına rağmen gün geçtikçe daha çok taraftar buluyor. Ve insanlar özellikle yapay zeka temelinde yükselen şirketleri artık balon olarak nitelendiriyor. Diğer tarafta da teoriye inanmayıp içeride olan milyonlarca yatırımcı var. Ve bunlar büyük bir düşüş beklemiyorlar. Ama önümüzdeki aylarda yaşanacağını düşündüğüm ciddi bir düzeltme süreci herkesi buna ikna edebilir. Fakat finalde olacaklar bence herkesi çok şaşırtacak. Şimdi başa dönelim. Aslında şu an en temel sorun borçlanmanın gelirlerden hızlı artmaya devam etmesi. Ve tarihteki büyük borçlanma krizleri yapay bir zenginlik balonu yaratılıp kitlelerin yoğun ilgisi ve güveni ile içeri çekilerek çözüldü. O halde mevcut sorunlarımızı çözmemiz için önce gerçek bir balona ihtiyacımız var. Ve bu bizim için belki de 21. yüzyılın en büyük fırsatı anlamına geliyor. Beklentilerimi her zamanki gibi yatırım tavsiyesi olmadan paylaşmak istiyorum. Yine risk alacağım çünkü net olmayı doğru buluyorum. Tabii ki müneccim değilim, yanılabilirim ama aklımdaki plan tam olarak şöyle. Benim düşüncem önümüzdeki aylarda faiz indirimleri sürecinin içinde olmamıza rağmen bir bahane ile S&P öncülüğünde çok sancılı bir düzeltme ve dengelenme sürecinin başlayacağı yönünde. Bu süreçte ayrıca tokenize edilmiş gerçek dünya varlıklarının Ve yeni stabil coinlerin de piyasaya sürülebileceğini düşünüyorum. 2026'nın en geç 3. çeyreğine kadar sancılı düzeltme sürecinin tamamlanması ve yükselişin ilk adımlarının başlaması gerekiyor. Ki Kasım seçimlerine kadar insanlar kötü günleri unutsunlar. Evet, insanlar çabuk unutur. Önümüzde birkaç yıl sürecek ciddi bir süreç var. Ve bu süreci doğru kullanacak azınlığın Nebula'nın ürettiği yeni yıldızlar gibi servet sahibi olabileceklerine inanıyorum. Buradan sonrası kanalın eğitim ve bilgi amaçlı izleyen kitlesini değil, bana mail yoluyla ulaşan ve artık cevap bekleyen yatırımcıları ilgilendiriyor. Şu ana kadar 1200 civarında mail okudum ve zaman buldukça cevaplıyorum. Bugün itibariyle katıl sistemi aktif olacak. Katılda kanaldaki eğitim videolarından bağımsız olarak güncel piyasa analizleri, dikkatimi çeken varlıkların detaylı analizleri ve şeffaf şekilde alım satımlarımı paylaşacağım. Saatlik, günübirlik ya da aşırı riskli kısa vadeli hareketler değil. Vade ve hedefe yönelik büyüme odaklı bir strateji üzerinden ilerleyeceğim. Şimdi gelelim haftalardır konuştuğumuz ve cevap beklediğiniz yatırımcı platformu konusuna. Platformun inşa ve test süresinin ortalama 6-8 ay süreceğini öğrendik. Buraya yeterince ilgi olursa ilk aşamayı geçmiş olmamız ile sistemin tamamını ve yol haritasını paylaşacağım. Şimdiden ilginiz ve desteğiniz için teşekkür ederim.